seksenli ve doksan yılların ses ve sinema sanatçısı Harika Avcı'nın emekli olmayı reddettiği iddia edilmişti. Avcı, sosyal medya hesabından iddiaların doğru olmadığını söyledi. Usta oyuncu, benimle uğraşmayı alışkanlık haline getirenleri kınıyorum, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şarkıları ve filmleriyle bir döneme damgasını vuran Harika Avcı'nın maddi zorluklar çektiği, ev kirasını ödeyemediği iddia edilmişti. Bir pansiyona yerleştirilen Avcı'nın ev kirası ve faturalarını bir iş insanı ile hayranının ödediği medyada yer almıştı. Sosyal medya fenomeni ve iş kadını Selin Ciğerci de Harika Avcı'nın ev kirasını ödemek için sanatçıya ulaşmaya çalışmış ulaşamamıştı. Son olarak ortaya atılan Harika Avcı'nın emekli olmayı reddettiği iddiası ise çok konuşuldu. Magazin Sorti'den Olcay Ünal Sert'in haberine göre Harika Avcı emekli olmayı reddetti. Avcı emekliliği kabul etmiş olsa, beş bin T L emekli maaşı alacakmış. Ancak Harika Avcı sosyal medya hesabından bu iddiaları yalanladı. Avcı, benimle uğraşanları kınıyorum, diyerek şunları söyledi, benimle uğraşmayı alışkanlık haline getirmiş bazı kişiler ve mecralar tarafından ortaya atılan yeni bir haberin varlığını öğrenmiş bulunmaktayım. Haber hiçbir şekilde gerçeği yansıtmamaktadır. Benim üzerimden bu tip haberler yaptırtan, yapan yayanları kınıyorum, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.